Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta sizlere yüzmeye ilk başlamanın nasıl olduğunu anlatmıştım. Yani duvarda ayak vuruşu, kenarda ayak vuruşu, zar tut anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar tahtasız, burada tahta var mı orada? Tahta var. Arkadaşlar tahtasız bunlar nasıl yapılıyor onu anlatacağım. Özellikle yüzerken duvardan çıktıktan sonra vücudum gergin pozisyonda duracak. Ayak vuruşu yapmayacağım. Yani geçen hafta ne anlatmıştım? Şu, bu. Bunlar yüzmenin temelini oluşturan şeylerdi arkadaşlar. Şimdi tahta ve duvarı bırakıp bunların tahtasız ve duvarsız yapacağız. Öncelikle duvardan streamline pozisyonu dediğim streamline, gergin vücut pozisyonu alacağım. Ayak vurmadan kayma yapacağım. Geçiyorum ben, kalk ayağa hocam sen. Yani bunu yapmandaki önem vücudun yüzmenin temelini oluşturan şey arkadaşlar streamline, gergin vücut pozisyonu. Evet, kafamı içeride yapmaya çalışacağım. Ayak vuruşu yok, sadece kayma. Evet, gördünüz. Tekrardan bir deneyelim. Evet arkadaşlar, bu yapman gereken tek şey vücudunu sıkı tutmak, ayak bileklerini sıkacaksın. Yani core bölgesi dediğimiz şey. Core bölgesi karın, kalça, baldır kısmını sıkıp kafanı tam anlamıyla aşağı sokup duvardayken ittiriyorsun ve suya yavaş yavaş nefes vererek kayma yapacaksın. Yani dediğim gibi bu yüzmenin temelini oluşturuyor. Serbestte, sırtta bu her zaman işinize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra buna bir ayak vuruşu ekleyeceğim. Geçen hafta tahtalı göstermiştik. Şimdi ise tahtasız, yani streamline'la ayak vuruşu yapacağım. Gergin pozisyon ayak vuruşu. Buradan başlayalım. Aldım nefesimi ağızdan. Tekrardan şimdi streamline yapacağım. 2-3 metre ardından ayak vuruşuna hemen başlıyorum.
Evet arkadaşlar. Kaymam bittikten sonra hemen ayaklarımı vurmaya başlıyorum. Ayak vuruşuma dikkat edin. Ne çok suyun üstüne çıkıyor ne çok altına giriyor. Tamamen belli bir tempoda, yani mesafesi çok dar. Şu. Yani suya bu ses çıkmayacak. Çok önemli bak. Bu önemli değil mi? Burada bir boşluk yaratmayacaksın. O yüzden tempolu ayak vuruşu yaparak streamline'ı yapmayı unutma. Tekrardan gösterelim. Arkadaşlar konumuz gergin vücut pozisyonu streamline'da. Hareketimizi tam anlamıyla size gösterdiğimi düşünüyorum. Bu harekette serbestte, sırtta, hatta takka dönüşte de çok önemli. Bunları ilerleyen zamanda faydasını göreceksiniz. Herkes gittiği havuzda bunları yapmaya çalışsın. Bir dahaki haftada arkadaşlar yavaş yavaş tahtalı serbest kola geçeceğiz. Hatta bir dahaki derslerde de sırt üstüne yavaş yavaş arkadaşlar geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok önemli. Sonuna kadar izle. İzlemiyorsun ki abi. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.